Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere dana bonfile nasıl dövülür ve nasıl soslanır, pişmeye nasıl hazırlanır, onun bir çalışmasını yapmaya gayret edeceğiz. Dileriz siz de beğenirsiniz. Bu şekilde etlerimizi dövüyoruz. Etimizden bahsetmek gerekirse düve eti bunlar. Düvenin iç bonfile eti. Bu şekilde dövüp tepsimize diziyoruz. Bunu ister tavada ister mangalda pişirebilirsiniz. Etimizi döverken fazla yıpratmıyoruz. Fazla dövmüyoruz. Zaten et lokum gibi. Bu şekilde bile tuzla ye. Şöyle bakar mısın ete? Lokum. Bu şekilde arkadaşlar, şöyle sadece pul biberi, tuz ve kekikten oluşan bir karışım. Şöyle hafif hafif gezdiriyoruz. Şöyle az bir sıvı yağ şöyle bıraktık. Elimizden şöyle güzel bir şekilde hafif hafif yağ her tarafı eşit miktarda dağıttık arkadaşlar. Devam ediyoruz dövmeye. Bu şekilde mangallık etlerimizi hazırlıyoruz. Tabii evdeysek şu anda koronavirüsten dolayı dışarı çıkmamaya gayret gösteriyoruz. Bunu evimizde güzel bir şekilde tavada pişirelim. Elimizde varsa bu et. Yine bu şekilde tavuk etlerimizi soslayabiliriz. Elimizde herhangi bir et varsa onu da soslayabiliriz.
Daha sonraki videolarımızda değişik soslama teknikleriyle karşınızda olmaya çalışacağız. Bu şekilde etlerimizi dövüyoruz. Üst üste koyuyoruz arkadaşlar. Yine aynı işlemi burada da yapıyoruz. Ayrı bir kap kullanmadan etleri üst üste güzel bir şekilde ayarlayarak ya bir bölgede dökebilirsiniz. Bu şekilde gezdirebilirsiniz. Biraz fazla kaçtı ama yine hemen bu şekilde etlerimizi sosladıktan sonra yarım saat 40 dakika, mümkünse bir gün önceden olabilir ama yarım saat 40 dakikada yeter. Bu şekilde sosluyoruz ve tavada 1 dakikada 2 dakikada şöyle 1 dakika bir tarafı 1 dakika bir tarafı pişsin. Kızgın tavada hemen pişer. Et lokum gibi olur. Eti kurutmadan güzel bir şekilde pişirmeye çalışalım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Evde kalalım. Sağlıklı, sağlıklı kalalım. Çocuklarımızla güzel bir vakit geçirelim. Elimizde bu şekilde etler varsa dışarı çıkmadan da çocuklarımıza güzel bir şekilde kendi elimize hazırlayıp bir sosyal faaliyete çevirelim bunu. İyi günler, esenlikle kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın.